Merhaba Tolga. Ne oynuyorsun?
Sayın yolcularımız, uçuş emniyeti için tüm elektronik cihazların kapatılması gerekmektedir.
GTA San Andreas.
GTA San Andreas mı?
Cep telefonu ve cep telefonu özelliği taşıyan
Bak şunlar,
Anons sana mı gidiyor acaba?
cihazlarınızı uçuş moduna alarak kapalı konuma getiriniz.
Şiddet uygulayanlara mı bahsediyor? Ne diyor?
Elektronik cihazların kullanımına ilişkin bilgilendirme uçuş süresince yapılacaktır. Ladies and gentlemen, for flight safety, all electronic devices
adamda Uzi varmış beyler.
Abi sıkmadığın adam kalmadı Tolga.
must be switched off. Please set your mobile phones and device with mobile phone capabilities in flight mode and switch them off.
Parası yokmuş bunların yalnız.
Further information will be provided during the entire flight.
<laughs> Parası 600.
Boşuna öldürdük ama hiç olmazsa Uzi'miz oldu.
Uzi varsa ne hala abi? Tren geçiyor.
Aynen.
Trene yürüyebiliyor musun?
Şunu da bir alalım.
Aa.
Bu arada telefon güç tasarruf modunda.
Hangi telefon abi bu? Gerçi buradan bakan herkes anlayacak galiba.
Evet.
Note 4.
Note 4.
Maşallah. Güç tasarruf modunda böyleyse.
Ama kaplamalarda bazen sıkıntı olabiliyor.
Abi uçuş güvenliği için diyor.
Uçuş güven için ne diyor Hakkı?
Telefonu kapat diyor. Adam uçuş güvenliği şu an tehdit ediyor.
Abi
Abi uçuş güven güç tasarruf modundaymış ama Hakkı.
yalnız güç tasarruf modunda.
Abi adam kesiyorsun. Adamı yan koltuğunda otursam var ya. Direkt polisi molisi ararım ya. Oyun oynadığı oyuna bak abi adam.
Abi GTA oyun uçakla GTA oynamak sıkıntı mı Hakkı sence?
Var mı uçak sahnesi? Ha?
Uçaklı sahnesi var mı? Aa karardı.
Abi bir sürü polis geldi ya.
<laughs> Başımız daha fazla belaya girmeden bu videoyu sonlandırıyorum.